Aşağıda verilen dikdörtgen biçimindeki eş on üç kartın birbirlerine ve kartın kenarlarına görseldeki gibi birer nokta temas eden eş daireler kesip çıkarılıyor. Bu kartlar aşağıda verilen görseldeki gibi ardışık kartlar dik olacak şekilde A B doğrusu boyunca görseldeki gibi diziliyor. Buna göre A B uzunluğu kaç santimetredir şeklinde sormuş. Şimdi arkadaşlar burada bir kart kullandık. Dikey kullandık ikincisi, yatay kullandık üç, dikey kullandık dört, yatay kullandık beş, dikey kullandık altı, yatay kullandık yedi, dikey kullandık sekiz. Toplamda on üç tane kart olduğuna göre şuradan devam edeceğim. Yine yatayda kullanacağız. dokuz, dikeyde kullanacağız bir tanesini. on, yine yatayda kullandım. on bir, yine dikeyde kullandım. on iki, yatayda bir tane daha kullanacağız. on üç. Yani B noktasını şurası gibi düşünelim. Bu durumda kaç tane birim kenar var bu uzunluğa doğru? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane birim kenar kullanmışım. Yani on beş tane daire çapı. Peki bir dairenin çapı neye eşit? Kök iki yüz seksen sekiz arkadaşlar on iki kök ikidir. üç tane daire olduğu için üçe bölüyorum. Bir tane dairemin çapı dört kök iki. Yani şu uzunluk dört kök iki. A'dan B'ye kadar on beş tane dört kök iki kullandım. Bundan dolayı on beş çarpı dört altmış kök iki doğru cevap olacaktır arkadaşlar.